yirminci Gece. O gün de akşam olunca Mâh-ı Şeker gene saadet ile Tuti'ye geldi. Ey Tuti dedi, aşık olmadığından alemde huzurun vardır. Yoksa eğer benim gibi aşık olsaydın, gönlümün derdini bilirdin. Zira aşk derdi beni helak ediyor. Gel ey nasih, ko pendi hali dilden bir habersin sen. Beni divane kıldı ol peri, bilmem ne dersin sen. Beytin anlamı, ey nasihat veren, bırak nasihati, gönlümde olup bitenleri bilmiyorsun. O peri beni öyle divane etti ki sen ne diyebilirsin? Manasınca, tasa çekmek bu mudur ki benim derdimi bilmeyesin? Tuti cevap verdi. Asultanım, niçin ben kuluna aşk derdinden bir haber dersin? Aşktan bir haber olmaklığımı asla kabul etmem. Zira aşktan anlamayan dünyada adeta eşek gibidir. Belki eşekten de beterdir. Nitekim Bayezid Bestami Hazretlerinin vaazlarında irşat yoluyla belirtilmiştir. Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tuti anlattı. Aşkı bilmeyen ihtiyarın hikayesi. Bir gün Bayezid Bistami Hazretleri bir camide vaaz ederlerdi. Büyük küçük vaazda hazır olup nasihat ve ibret dolu sözlerinden cemaat vecd içindeydi. Vaiz meclisi hararetlenmiş iken kürsünün yanında bir tiryaki çıka geldi. Ey saadetli mürşit! Ülker yıldızı gibi tertipli, düzenli sözlerinle halka hakkın yolunu gösterirsin. Şimdi lütfundan rica olunur ki, ben eşeğimi kaybettim, kerem eyle onu bana buluver, dedi. Bayezid-i Bestami Hazretleri de sabreyle bulunur deyip gene vaazına devam ve ey ümmeti Muhammed, hiç aranızda aşık olmamış varsa ayağa kalksın deyince bir ihtiyar ayağa kalkıp cevap verdi. Ey şeyh, bu aşk fenninde ben kulun cahilim. Çocukluğumdan bu yaşa geldim, aşık olmadım ve aşıklık ne olduğunu dahi bilmem ve bu aşk dediğinizden asla haberim yok. Kerem edip bana tarif eyle deyince Bayezid Bistami Hazretleri eşeğini yitiren tiryakiye, ey kişi, işte kaybettiğin eşek budur, al eşeğini dedi. Ve bu irşat dolu sözü hem tiryakiye yeter bir cevap hem de meclisi uyarıcı bir hitap oldu.
Tûtî hikayeyi şöyle bağladı. Ey Mâh-ı Şeker, bu hikayeden şu fayda çıkar ki, aşktan nasip almayan dünyada selamete, şerefe eremez. Ne türlü olursa olsun dünyada murat aşktır. Nitekim demişlerdir, aşkı sinende nihan eyle mecazi ise de, ab-ı engürhum içre giderek bade olur. Ve beni aşktan anlamaz sanırsın, lakin aşktan bir saat uzak olduğum yok. Ve sana nasihatim budur ki, kalbini aşk içkisinden mahrum etme. Sevgiline kavuşunca da sakın tamahkar olma. Aşk pazarında dert eşyası ile yetinip deva istemeye kalkma ve sevgilinle buluşunca çok eğlenmeyip çabuk dönmeye bak. Zira haris olan mahrum kalır denir ve hırs ziyadesiyle ayıptır ve deva isteğiyle hırslı ve tamahkar olan kimse öyle bir belaya uğrar ki bu aslana giden tacir Sadri'nin uğradığı belaya benzer. Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tûtî anlattı. Tacir ile aslanın hikayesi. Hoş hikayeler, temsiller yazılı kitaplarda kayıtlıdır ki, Gecrevan taraflarında bir tacir vardı. Adına Sadri derlerdi. Allah'ın hikmeti vaziyeti günden güne perişan oldu, çok fakir düştü. Nerede hareket, orada bereket uyarınca sefere çıkmayı düşünüp yola koyuldu. Yolu üzerinde bir orman geldi. Meğer oralarda bir aslan o havaliyi zapt etmiş, yabancı uğratmıyordu. Yaban sığırı ve bir ahu aslanın vezirlerinden olup aslanı daima hak yoluna sevk ederlerdi. Allah'ın lütfu o sırada yaban sığırı ile ahu aslanın yanındaydılar. Tacir Sadri aslanı görünce şaşkına dönüp perişan olup titremeye başladı. Geriye kaçsa aslan ardından yetişip helak eder. İleriye varsa kendi ayağıyla ölüme gitmiş olacak. Ne yapacağını bilemeyip baka kaldı. Ama sığır ile ahu iyi huylu, yüce ruhlu olduklarından biçare Sadri'yi gördüklerinde ona acıyıp hemen bir hileye başvurdular. Zira bildiler ki aslan buna aman vermez, öldürür. Bunun için Sadri'yi kurtarmak düşüncesiyle aslanın yanına geldiler, yüzüne güldüler, aslanı övdüler. Yüce Tanrı hayvanlar sultanının ömrünü, devletini gün gün ziyade etsin. Adaletiniz sayesinde bütün dört ayaklı ve yırtıcı hayvanların memnun ve sevinçli olduğunu, hatta insanoğulları işitmiş ve yüce kapınıza bir Ademoğlu gelmiş. Galiba sizden bir lütuf bekler. Lakin yüce meclisinizin heybetinden utanıp küçülüp izinsiz giremiyor. Yüksek izniniz olursa gelip ayağınızı yüz sürsün.
Aslan bu sözlerden pek hoşlanıp gelsin dedi. Sığır ile ahu Sadri'yi aslanın huzuruna getirdi. Şaşkın afallamış Sadri aslanın huzurunda yer öptü. Övgü, dua, hükümdarlar töresi teşrifatı nere gerektiriyorsa hepsini yerine getirdi. Meğer o aslan ormanın boğazında, geçidinde nice kervan telef edip paralarını, mücevherlerini almışmış. Meydana döküp istediğin kadar al diye Sadri'ye işaret edince hemen Sadri biçare mal bulmuş mağribi gibi alabildiği kadar aldı ve gene dönüp asıl vilayetine geldi. Borcunu ödeyecek kadarını satıp geri kalan mücevherleri evinin bir köşesine gömüp sakladı. Son derece açgözlü olduğu için niçin aslanın yanındaki bütün paraları, mücevherleri almadım diye pişman olup gene aslanın olduğu yere gitti. Ama bu kimse feleğin hilesinden habersiz idi. Bilmezdi ki harisin akıbeti mahrum olmak. Velhasıl oraya gelip karşıdan Hazreti Aslan'a göründü. Ama o gün aslanın yanında nedimlerinden kurt ile çakal bulunuyordu. Onlarsa yaratılıştan hain, soysuz olduklarından aslanı iyiliğe teşvik etmezlerdi. Aslanı kışkırtmak için yanına gelip, "Ey yırtıcılar sultanı, niçin böyle davranır etrafı korumazsınız? Bu ne dikkatsizliktir ki bir insanoğlu payitahtına izinsiz ayak basa ve saygı kaidelerini çiğneye. İnsan soyu bir küstah taifedir ki yeryüzünde fesatlıkları çoktur. Bunlara hadlerini bildirmemiz pek mühimdir, pek," dediler. Ve aslanı son derece öfkelendirdiler. Aslan da kendisini iki parça etmek kastıyla üzerine saldırınca Sadri gördü ki aslanın yanında sığır ve ahu yok ve kurtla çakal fitnelik edip aslanı darılttılar. Sadri aslanın kendini parçalamak için geldiğini anlayıp, "Gönül savul yolundan, sana özge niyeti vardır." Yani ey gönül yolundan çekil, senin için kötü şeyler düşünüyor manası üzere can havli ile bir ağaç üzerine çıktı ve kendini selamet yakasına attı. Aslan çok kızıp ağacı kuyruğuyla devirmek, yıkmak kastıyla gelirken ahu ile sığır çıka geldi. Kurt ile çakalın aslan huzurunda rağbetleri kalmadı, geri çekildiler. Ahu ve sığır gördüler ki bu adam tamah belasıyla gene gelmiş ve yüce aslanın gazabına uğramıştır. Çok iyi bildiler ki aslan bunu pare pare edecek. Adama gene merhamet edip kurtarmaya çalışalım diyerek gelip aslanın huzurunda yer öptüler. Ey güç kuvvet timsali sultan!
Ey ünü dünyaları tutan Hakan! Allah'a şükürler olsun ki kullarının duası kabule erdi ve Yüce Tanrı bizlere sonsuz nimetler verdi. Bundan büyük Tanrı lütfu olur mu ki yeryüzünde bütün hayvanlar ve insanlar sultanımızı övmede ve devletimizin devamı için dualar etmede ve havada uçan kuşlar ve onların üstünde çok üstünde melekler dahi lütuf ve kereminizi ilan için ağaçların dallarında minberlere çıkıp sultanımızın hutbesini şakır olmuşlar. Ahu ile sığır böyle deyince bu yatıştırıcı sözleri işiten aslan öfkesi geçip Allah sizden razı olsun dedi. Az kaldı kurtla çakalın sözüne inanıp bir günah bir çare taciri parçalayacaktım. İmdi kendisine söyleyin, korkmayıp duamızda olsun deyip döndü. Saadet köşesine çekildi. Ahu ile sığır gidip tacir Sadri'yi kaçırdılar. Onların himmeti gayreti olmasaydı Tacir Sadri'nin sonunda açgözlülükten helak olacağı şüphesizdi. Bilge Tuti devam etti. Ey Mâh-ı Şeker, işte tamahta bu kadar zarar vardır. Açgözlülük her şeyde fenadır. Sakın kavuşmada, birleşmede açgözlü olma. Aklını başına topla. Zira visal içkisi insanda akıl komaz. Sırlarını söylemekten de çekin. Kavuştuğunda sevgilinle bir saat evvel zevk ede gör. Ve aşk töresindendir ki vuslat vaktinde sevgilinle olur olmaz söz söyleme, sertlik gösterme. Yani hale uygun olmayan tabiatına, mizacına muvafık olmayan şeyler söyleyip de ikiyüzlü olma. Nitekim Vezir Asım'ın hatunu Mehizar mürailiye saparak türlü edepsizliği yapıp Asım'ın karşısında nergis gözünden kaçtığında bu acayiplik yüzünden sonunda rezil rüsva oldu. Sen dahi olmaya ki mürailiye sapıp iki alemde rüsva olasın. Sana lazım olan budur ki, akıllıca davranıp nasihatimi akıl ve can kulağıyla dinleyip halka ibret olmayasın. Mâh-ı Şeker sordu. Nasıldır o hikaye? Tuti anlattı. Gülfeşan ile Vezir Hatun'un hikayesi. Tebriz'de bir padişahın akıllı, bilgili, güçlü, kuvvetli, sözünün eri, açık yürekli bir veziri vardı ki, memleketin çözülecek, bağlanacak cümle işleri onun düğüm çözmede usta ellerine teslim edilmişti. Bir gün Tebriz vilayetine Hint padişahı tarafından elçiler geldi. Vezir dahi elçileri kendi sarayına kondurdu. Konuklarının yemesine içmesine dikkat ve kendilerine ziyadesiyle ikram ve hürmet edip, her gün ziyafet verip onları eğlendirmek için de acayip garip hoş şeyler gösterdi.
Hatta padişahın Gülfeşan adında bir nedimi vardı ki ne zaman mecliste gülse ağzından güller dökülüp Allah'ın izniyle o meclis gül bahçesi kesilirdi. Şimdi elçilere hüner göstermesi için o Nedim Gülfeşan'ı meclise davet ettiler. Ama Gülfeşan yolda gelirken öyle suratsız, çirkin, meymenetsiz bir herife rastladı ki, sahra cinleri adamın lanet yüzünü görse bir daha görmeyelim diye kaftanın ardına kaçarlardı. Habis şahıs pek ziyade sevinçli, neşeli olduğundan hoplayıp zıplıyor, sanki dünya kendisinin olmuş gibi raks ediyordu. Gülfeşan o görünüşte birinin böyle zıplayıp oynamasına pek şaşıp adamdan sevincinin sebebini sordu. Herif Gülfeşan'ı asla bilmiyordu. Hey sultanım dedi. Nasıl sevinip oynamam? İşittim ki padişahımıza Hint tarafından elçiler gelmiş. Vezir Asım'ın sarayında her gün ziyafetler olacak, hünerler gösterilecek. Böyle meclislerin sultanı olan Gülfeşan'ı da davet etmişler. Gülfeşan birkaç gün orada eğlenir, evi boş kalır. Ben onun hatunu ile bu kadar seneden beri konuşurum. Böyle fırsat her zaman ele girmez. Hamdolsun bu gece fırsat benim olur. İşte sevincimin sebebi budur. Adam böyle deyince Gülfeşan geri dönmek istedi. Ama vezirin adamlarının acelesinden ve vezirin korkusundan ister istemez saraya gelip elçilerin huzuruna çıktı. Gördü ki nice hüner sahipleri orada hüner, marifet göstermekte. Vezir dahi istedi ki Gülfeşan bir şeyden hoşlansın da gülsün. Gülsün, güller dökülüp elçiler görsünler. Ama gülmek şöyle dursun, Gülfeşan'ın ağzı bıçaklar açmıyor ve boğazından yemek değil, su bile geçmiyordu. Vezir Asım Gülfeşan'ın gülmesi için o kadar çabaladı ki anlatmaya gelmez. Ama son derece kahrından Gülfeşan'ın hiçbir şekilde gülmeye takati yoktu. Neyse, ziyafet meclisi sona erip elçiler gittikten sonra vezir o günlerde ziyafetlerde bulunan hüner sahiplerinin ne hünerler gösterdiklerini padişaha bir bir yazdı ve Gülfeşan'ın yakışık almaz davranışını ve üstüne düşüldükçe yaptığı kabalıkları anlattı. Padişah Gülfeşan'a gazap edip, benim bu vaktimde icap eden hizmetimde bulunmayışından anlaşıldı ki devletime hainlik ederlermiş. Böyle bir devlet haini hapsolsun diye vezire ferman ettikte Vezir Asım hemen Gülfeşan'ı kaldırıp evinin altında bir hapishane vardı, oraya hapsetti ve dertli Gülfeşan'ın derdi birken on oldu.
Gülfeşan hapiste kendi halini düşünüyor. Allah'ım, benim kara bahtımdan mıdır ki derdimi söyleyip derman isteyeceğim veli nimetim beni çağırıp halimi sormadan suçsuz yere getirip hapsetti. Hapsimle de yetinmeyip öldürmeye kalktı. Beni asla bir kerecik söyletmedi. Sonum nereye varır diyordu. Böyle düşünürken hapishane içinde bir pencere vardı. Onun yanına gelip kendi kendine ağlayıp dışarı bakarken birden onu gördü ki Asım'ın filci başısı bir filin üzerine binmiş pencerenin dibine geldi. Meğer hapishanenin üstü Asım'ın haremine yakın idi. Asım'ın hatunu Mehizar ile filcibaşı arasında kavil karar var imiş. Mehizar yukarı pencereden ip ile inip filcibaşı ile sarmaş dolaş olup yılan oyunu oynamaya başladılar. Yani filcibaşı o nazenini fil üstünde baş aşağı edip iki yerden sütünü aldı. Gülfeşan bunların bu halini görünce o kadar güldü ki hapishanenin içi güllerle doldu ve zindan gülistana döndü. Bunu gören bekçiler Sübhanallah, hapishanede gülüyor diye şaşırdı, varıp hali Vezir Asım'a söylediler. Nitekim vezir tembih etmiş idi ki Gülfeşan ne söylerse ne yaparsa bana bildirin. Vezirin dahi ne kadar şey malumu olursa padişaha bildirmek muradıydı. Ancak vezir bu habere pek şaştı. Gidip bir bir padişaha söyledi. Vezir Asım o gün daha sonra haremiyle bahçe seyrine gitti. Gül bahçesini gezip dolaştıktan sonra hatunuyla yiyip içmeye başladı. Bu sırada cariyenin biri bahçeden bir miktar gül, sümbül, menekşe, lale, nergis ve bunlara benzer çiçekler toplayıp getirip Vezir Asım'ın önüne koydu. Karısı Mehizar hemen çiçeklere arkasını dönüp başını örttü. Vezir, sebep nedir ki örtünürsün? Namahrem mi var diye sorunca Mehizar cevap verdi. Ey gönlü ak pak vezir! Durağım iffet ve ismettir. Yüzüm güneşe benzer. İstemem ki senden başkası görsün. Nergis'in arsız bakışları dahi ona değsin. Vezir Mehizar'ın bu cevabını duyup karısının son derece namuslu olduğuna yorup pek sevindi. Ve Mehizar'a muhabbeti birken iki oldu. Ama orada kafeste bir bülbül vardı. Bu acayip işe, yani Mehizar'ın iki yüzlülüğüne Allah'ın izniyle o kadar güldü ki bütün cariyeler işitti. Ama Mehizar bu kuşun gülüşünden vehme düştü ve çok utandı.
Vezir, bu kuş ne için güldü? Elbette bilinmelidir. Devletim mi sona ere, talihim mi ters gide, neye delalet eder diye bilginleri, dervişleri toplayıp sordu. Hepsi aciz kaldı. Velhasıl bu kuşun gülmesi şehrin içinde meşhur olup herkes işitti. Hatta padişahın kulağına erişti. Padişah şaşıp bülbülün gülüşünün sebebini sorunca bu müşkül düğümü hiçbir ferdin akıl parmağı açamadı, çözemedi. Derken zindanda olanlar dahi bu işi öğrenince Gülfeşan, beni padişaha götürsünler de bu müşkülü çözeyim dedi. Zindancılar vezire söyledi, vezir de padişaha bildirince padişah emretti. Gülfeşan'ı zindandan çıkarıp padişah huzuruna getirdiler. Padişah sordu. Ey Gülfeşan, sen bu kadar zamandır ekmeği mi yedin? Nimetlere boğdum, kerem deryalarıma saldım seni. Öyleyken sana işim düştü. Sen ise elçilerin yanında hünerini göstermedin. Hükümdarlık şerefimi yüceltmedin. Bu mertebeye inat ne kadar kabalık ettin de zindanda isteyerek gülmenin sebebi nedir? Anlat. Sonra bülbülün gülmesinin aslı nedir? Söyle. Gülfeşan cevap verdi. Padişahım, Yüce Tanrı ömrünü, devletini günden güne ziyade eyleye. Benim sadakatim temiz bir etek gibi hıyanet çirkeflerinden pak ve itaatim parlak bir ayna gibi inat tozlarından uzaktır. Haşa, sümme haşa ki ve nimetim efendimin yüce meclislerinde kulunuzun boynunun borcu hüner göstermede inat ve kabalık edeyim. Ancak gelirken yolda çirkin, iğrenç birisinden korkunç bir söz işittim, şaşkına döndüm. O yüzden o yüce mecliste gülmem mümkün olmadı. Helak yeri hapishanede ise acayip bir şey gördüm. Kendimi tutamayıp güldüm. Şimdi güldüğümün sebebini söylersem öldürülmek korkusu var. Söylemesem gene muhakkak öldürülürüm. Ben de aralıkta şaşkına döndüm. Bir acayip müşkül iş, ikrarı güç, inkarı güç. Gülfeşan böyle deyip özür diledi. Ey Gülfeşan, doğru söylersen sana zarar gelmez, seni azat ederim dedi padişah. Ama doğru söylemeyip saklarsan atalarımın ruhu için seni kahır kılıcımla helak ederim. Gülfeşan doğruyu söylemekten gayrı çare bulamayıp ziyafete giderken o habis herife rast gelişini, kendi karısı için herifin söylediği akıl almaz sözleri anlattı.
Bu utançla gülmem mümkün olmadı, dedi. Sonra hapishaneden gördüklerine geçti. Filcibaşı ile Vezir Asım'ın hatunu Mehizar'ın yaptıklarını görüp kendini tutamayıp güldüğünü söyledi. Padişahım, ailemin yüz karasından değil gülmek, ölmeyi düşünmüştüm dedi. Lakin sonradan Vezir Asım'ın karısının filcibaşı ile olan hallerini görünce çaresiz güldüm. Zira böyle bir dert öyle şanlı bir vezirin başında olduktan sonra bela görülmez olunca güzelleşir uyarınca benim gibi fakirin başına olmuş elem çekilmez. Şimdi padişahım, bir hatun türlü kabahat ve densizlikler yaparken iki yüzlülük edip kocam beni sevsin diye nergis çiçeğinin şuh gözünden gizlenmeye kalkar da kafesteki bülbül bu hale gülerse ne var bunda şaşılacak. Padişah ve divandakiler olup bitenleri öğrendiklerinde padişah adam tayin etti. Gülfeşan'ın karısını ve o çirkin habis çehreli murdar herifi ve filci ile vezirin karısını hepsini getirtti. Başkalarına ibret olsun diye astırtıp Gülfeşan'a da yeni kaftanlar verip hadsiz hesapsız ihsanlarda bulunup suçunun bağışlandığını söyledi. Tuti hikayeyi bitirdi. Ey Mâh-ı Şeker, işte sen de bu ibret dolu hikayeden kendine hisse çıkar dedi. Sevgiline kavuştuğunda vezirin karısı Mehizar gibi ikiyüzlülük edip de yaptığına uygun düşmeyen sözü söyleme. Gerçi buna münasip bir hikaye daha hatırıma geldi ama vakit dar olmakla anlatamam. Ancak sana nasihatim budur ki şimdilik murada erip zevkü sefa edesin. İnşallah bir başka vakitte onu da söylerim. Mâh-ı Şeker kalkmış gidiyordu ki ufuk zindanından Güneş adlı Gülfeşan'ın dünya denen meclise gülümseyerek güzel kokular saçtığını ve yeryüzünün gül yaprağı nurlarla aydınlanmış olduğunu gördü. Muradına gene kavuşamamış, dile gene ertesi geceye kalmıştı. Savulun biçareler öteye, çün kaldı divan erteye.